Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi video çekiyoruz arkadaşlar. Neyin videosunu çekiyoruz? Hemen ondan da gördüğünüz gibi Miraç'ın yepyeni bir bisikleti var arkadaşlar. Ve şimdi biz bu bisikletin size tanımını yapacağız. Bakalım neleri iyi, neleri kötü, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle Miraç'ın kanalına ve benim kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Ve hemen videoya evet.
Videoya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, az sonra bisikleti incelemek için parkımıza götüreceğiz. Şu an Miraç sürüyor ve maşası da arkadaşlar gayet güzel çalışıyor. Hatta şurada bir kasis var. Kasisten geçerken maşasını gösterelim. Böyle arkadaşlar, Miraç'ı hiç sarsmıyor. O sırada benim bisikletin ortaya çıkış şeklini sormayın bile. Mustafa! Sence Miraç'ın bisiklet nasıl?
Hızlı gidebilir misin?
Evet, bisiklet çok güzel, maşası çok güzel çalışıyor. Yani bizimki kadar güzel çalış çalışıyor ve bizi de geçiyor yani.
Aynen, bence de. Miraç'ın bisikletine puanın mesela on üzerinden değil de yüz üzerinden kaç olurdu mesela?
yüz üzerinden yüz bir.
Kanka o kadar da abartma ama yani güzel bir bisiklet. Normalde ben böyle aa dedim, böyle acı bu marka ne falan dedim ama yani bisikleti dışarı çıkarttık baktık. Bayağı güzel. Bu yönden dolayı tebrik ediyorum. Şu an Miraç da bayağı rahat sürüyor ve az sonra incelemesi için yola devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi Miraç'ı incelemek için böyle boş bir alana getirdik. Hatta alanda çekebilirsin Mustafa. Normalde fındık falan seriyorlar. Hatta kaldıranlar var ilerlerde. Otoban kenarında bir yerdeyiz ama yani güvenlikli bir yerdeyiz. Hemen arkadaşlar bisikletimizi tanıtmaya başlayalım. İlk olarak arkadaşlar gidon ve gidon boğazından başlayalım. Gerçekten gidon ve gidon boğazı bizim çok hoşumuza gitti. Bunun sebeplerinden biri de arkadaşlar yirmi jant bir bisiklet var ve yirmi jant bir bisiklette böyle özellikler var. Ve aynı zamanda ziliyle beraber geliyor. Zili de gerçekten çok iyi çalışıyor. Şunu da söylemeliyim ki arkadaşlar maşamız gayet güzel çalışıyor. Hemen kameraman arkadaş biraz ileri geçsin, ben maşayı göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maşamız, frene basmıyorum sadece, böyle çalışıyor. Frene basıyorum arkadaşlar. Yani bayağı bir giriyor çıkıyor ve bu da gayet mükemmel bir bisiklet sürüş deneyimi sağlıyor. Arkadaşlar aynı zamanda arkasında su ve su, suluk ve su kabı da beraber geliyor. Burada zaten en burada gördüğünüz arkadaşlar böyle Trend Bike Raging gibi yazılar da gayet hoş ve frenleri de bayağı iyi tutuyor ve fren olmasına rağmen. Bisikletimiz yirmi jant arkadaşlar, gördüğünüz gibi kış lastikleri yani dağ lastikleriyle beraber geliyor. Bisiklet de daha Bisikleti olarak geçiyor. Ve hemen küçük bir sürüş yapalım. Arkadaşlar koltuğu ayarlanabiliyor. Ama ben böyle süreceğim. Hemen ufak bir sürüş yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayetten güzel bir sürüş sağlıyor. Yani bayağı rahat koltuğu falan benim bisiklete göre. Hatta az önce arkadaşlarla da konuştuk. Arkadaşlar az önce de konuşmuştuk Mustafa'yla. Mustafa diyor ki Mustafa'nın bisikletini ve benim bisikletimi satsak arkadaşlar bunu alırız. Bizimki de on bin basıyor diyordu hatta. Mustafa az önce puanlamasını da yaptı. Onu da izlemiştiniz diye umuyorum. Bisiklet arkadaşlar gayet güzel. Tourney aktarıcı seti var. Bu da yine hatta şurada yazılar var. Yazılar da gördüğünüz gibi böyle bir yazısı var. Arkadaşlar aynı zamanda Mustafa bize hemen aktarıcısını gösterecek. Mustafa aktarıcıyı göster. Evet arkadaşlar aktarıcısı da gayet güzel arkadaşlar. Bu bunun koruması. Burada S-Turn Index Sistem yazıyor. Hatta onu da şöyle hemen bir gösterelim. Evet arkadaşlar zaten bunu söyle Mustafa. Bu ne? Bu da Saigun'un. Hemen onu da gösteririz. Bu ne Mustafa? Bu da çark için galiba arkadaşlar. Onu tam olarak bilmiyoruz. Hemen onu da şöyle gösterelim. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi bir de Mustafa binsin ve Mustafa'nın planlamasına geçelim.
Bisiklet gayet konforlu. Sürüş hissiyatı çok güzel. Ve acayip güzel bir bisiklet. Bunu sürmek çok keyifli. Miraç'ın çok mutlu olduğunu düşünüyorum. Güzel günlerde kullanır onu.
Evet bir sür bakalım. Maşasına test et. Maşasını test et. Bir dakika şöyle göstereyim. Tamam. Evet arkadaşlar şu an Miraç sürüyor. Hatta kameraman arkadaş Miraç'ı çekerse daha iyi olur. Evet Miraç sence nasıl? Güzel sürülüyor mu?
Güzel. Zilleri, zilleri beğendim.
Evet şimdi sürüşe devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada fındıklar falan var. Miraç bir hız yap bakalım, ne kadar hız yapabileceksin. Bas. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada gayet de hızlı sürülebiliyor. Bu yanına bayağı beğendim. Arkadaşlar övmek amacı değil bu arada. Az önce zaten duydunuz, Mustafa bile dedi benim bisiklete senin bisiklete on bin basar dedi. Yani öyle bir bisiklet nedense. Biz normalde bu kadar fazla beklemiyorduk.
Böyle arkasına koyarak yiyorum.
Arkadaşlar sağlık ekibi <laughs> arkada. Miraç diyor ki şimdi bir şey yapacağım bize diyor. Miraç sakın merdivenden ineyim deme. Hadi.
Az daha düşüyordu ama fark ettin mi?
Evet.
Aa, ben, baca ben kendi kendime bacağımı buraya Ama yine de çok.
Aferin lan. Mustafa ne diyorsun?
Dengesini sağlayabiliyor bu.
Evet. Şimdi beş yaşında inen versus on iki yaşında inen. Bu arada kanka Miraç yaşına göre senden daha başarılıydı.
Bak kanka yeni ön kaldırma taktiği buldum.
Şurada, şuradaki merdivenden ineceğim. Abi.
Ha?
Şuradaki merdivenden ineceğim.
Hangisinden?
Şurada ileride.
Hayır, oradan inmek yok.
Var.
Evet, şimdi Mustafa drift için geliyor.
Bizi Mustafa diye çağırıyor ama bize. Kim çağırıyor?
Ne yaptın lan?
Abi beni, beni izle.
Maş. Kanka taş varmış.
Taş gitmiş.
Evet arkadaşlar, orası parkta hemen biraz geldik. Şimdi böyle otoban kenarında yer var arkadaşlar. Hemen burada bir sürüşünü deneyeceğim. Bakalım yaprak sesleri nasıl yapıyor. Bu sırada arkadaşlar size videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mustafa!
Maşaya bakıyor arkadaşlar, ne kadar güzel çalışıyor. Uy. Bir daha bakayım, bir daha bir daha bir daha bir daha.
Tekrar yapayım.
Drift'e bak.
Adam yanladı.
Oy.
Kanka bu arada önü çekmiyorum. Şöyle yapıyorum ha.
Şimdi ben süreceğim. Bakalım nasıl olacak.
Mustafa açıktan sesi oralardan geçme, oralarda köpek yattı ama. Maşayı bir bastır kanka. Yakınımıza gel. Ha, dön oradan. Gel. Kanka buranın içine geç. Evet, çalıştır Mustafa maşayı. Tamam.
Abi.
Evet arkadaşlar. Mustafa sessiz, senin sesin gelmiyor.
Otoban yola doğru gidiyoruz. Kaldırımdan gideceğiz.
Mustafa sesli azıcık gelmiyor. Efendim Miraç.
Şimdi abi senden rica edeceğim bir şey var.
Miraç bağır, bağırabilirsin burada.
Senden rica edeceğim bir şey var.
Senden rica edeceği bir şey varmış.
Söyle.
Bugün bu videoda çok kötü, çok kötü geçmelisin.
Tamam, git bakalım ileri. Biraz bizi bekle. Hadi bas.
Bas gaza bas, bas gaza.
Geç bakalım Mustafa.
Hepsi yanladı.
Gel bakalım.
Hadi hadi al hemen al. Al hemen bir. Evet arkadaşlar, şimdi otoban kenarından gidiyoruz tekrardan. Mustafa sen biraz da hadi biraz dur bakalım.
İşte arkadaşlar böyle gidiyoruz dümdüz.
Çarpıyordu.
Mustafa biraz sağa geç. Aynen böyle.
Abi buradan mı buradan mı?
Sağdan.
Gel.
Ben, ben merdivenden ineceğim. Gerçek.
Miraç oranın merdiveni büyük, dur. Mustafa abin orada az daha kafa göz gidiyordu.
Vallahi gidiyordum.
Ne?
Aslında buradan yavaşça iner ama zor.
Hayır lan.
Lan bu dörtlü, ben bunu geçerim lan.
Hayır Miraç buradan inme.
O zaman buradan in.
Mustafa abin dün e...
Ama beş basamakmış.
Beş mi? Beş basamaksa ben inerim kardeş ya.
İn bakayım şuradan. Tamam. Arkadaşlar şimdi Miraç'ın maşasını test ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bunlar ışıkla falan gayet güzel yanıyor. Hemen Miraç kenara geç. Ben de şöyle geriden gelin bir maşaya bakalım. Şimdi arkadaşlar bekle kameraman sen aynı ayarlayacağım. Ben tekrar inmeye geleceğim. Evet şimdi inmeye geliyorum arkadaşlar. İnmeye geliyorum.
Gördüğünüz gibi çok rahat akıcı çalışıyor.
Bakayım.
Abi frene basma. Dur.
Miraç yine çıka geliyor arkadaşlar. Oo.
Hızlı yaptı.
Aynen ama güzeldi.
Ben ben ben.
Evet arkadaşlar Mustafa havalı hareket yaparak inecekmiş.
Bak bur bana bana buradan ineceğim. Altı yaşında bana kask alacaksın lan. Göreceğim lan sen. Hadi.
Süleyman Kılınç ki yorumlara Süleyman Kılınç'ı etiketlemeyi ne yapmayalım Mustafa?
Unutmayalım.
Aynen bence de. Şimdi Miraç'ın böyle Mustafa bir elini getir şuraya. Bakalım bir el boyutu var mıymış? Göster hemen.
Tamam.
Yani bir altı santim, bir buçuk değil kanka, orada üç santim dört santim var.
Bir buçuk, bir buçuk.
Bir de aşağısı var. Rahat beş.
Yok kanka el, el bir buçuk olarak.
Hayır. Tamam in bakayım Miraç.
Buradan mı?
Evet in az. İn bekle. İn. Oo, kanka dip gördü sanki orada. Beyler basın gaza.
Emredersiniz.
Mustafa bas. Miraç vites at, vites at. At vites atabilirsin at. Diğerinden de uç at. Bas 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 bas.
Hadi bunlar attı mı ikinci vitese?
Özgürlük budur. Woohoo!
Videomuzu İzlediğiniz için teşekkürler. İki Muhammed abime, abime yanıma davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşleriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bu bisikleti inceleme videosunu daha çekmiş bulunduk. Herkese bay bay.